Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte global çapta bir ön satış projesi olan Digivolt'tan, DGV token'dan bahsedeceğim. Ücretsiz airdrop var, onu hemen söyleyeyim arkadaşlar. Kayıt linkiyle kaydolanlar ücretsiz airdrop'a katılabilecekler. Birazdan airdrop'a nasıl katılacağınızı anlatacağım. Yani herhangi bir para yatırmadan da doğrudan airdrop'a katılıp DGV token sahibi olacaksınız. Yarın bir gün listelendiğinde de borsaya çekip nakite çevirebileceksiniz arkadaşlar. Airdrop detayını vereceğim. Ayrıca ön satışa da nasıl katılırsınız bunu konuşacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Ayrıca videoda bahsedilenlerin hiçbiri bir yatırım tavsiyesi kapsamına girmiyor. Sizler de detaylı kapsamlı mutlaka araştırın arkadaşlar. Gel gelelim konumuza. Öncelikle açıklamalarda ve yorumlarda bulunan kayıt linki ile kaydolmanız gerekiyor. Kayıt linki ile tıkladığınızda arkadaşlar your name yani gerçek isminizi ve kullandığınız e-postayı yazacaksınız. Çünkü e-postaya bir doğrulama kodu gidecek arkadaşlar. Bu doğrulama kodu ile hesabınızı doğrulamanız gerekiyor. Daha sonra şifrenizi girdikten sonra buraya benim referans kodum linke tıkladığınız için otomatik gelecek. Tiki işaretleyeceksiniz arkadaşlar şu şekilde. Daha sonra create account diyerek kayıt işlemini tamamlayacaksınız dostlarım. Kayıt işlemi oldukça basit. Kaydolduktan sonra dediğim gibi e-postaya bir kod gidiyor ve kodu girdiğinizde hesabınızı onaylamış oluyorsunuz. Hemen akabinde burada bakın Social Tags kısmı var. Şöyle gösterelim, işaretleyelim, burayı da daha rahat görün. Social Tags'e tıkladınız. Daha sonra bakın burada ne diyor? Twitter'larını ve TikTok, YouTube hesaplarını takip aldığınızda arkadaşlar sizlere ne veriyor? Airdrop'la DGV token veriyor. Burada bakın subscribe yani YouTube'u takip ettiğinizde, Telegram'ları takip ettiğinizde ücretsiz bir şekilde airdrop'a katılmış oluyorsunuz. Airdrop hakkı kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Yarın bir gün listelendiğinde de bu airdrop'tan aldığınız olduğunuz tokenları da borsaya çekeceksiniz. Akabinde buy token diyorsunuz. Satın almak isterseniz şu sol yukarıdan bakın yine buy token dediniz. Buy token dedikten sonra BNB BEP20, USDT BEP20, USDT TRC20 ve TRX. 4 farklı ödeme yöntemi var arkadaşlar. Burada siz hangisiyle almak istiyorsanız seçiyorsunuz. Diyelim ki siz USDT TRC20 ile almak istediniz. Tıkladınız. Daha sonra buraya minimum 30 dolarlık alınabiliyor. Maksimum 50 bin dolarlık alınabiliyor arkadaşlar. Siz dediniz ki hocam ben bir 1000 dolarlık yatırım yapacağım. 222 bin DGV token'a tekabül ediyor. 1000 doları seçtiniz. Make payment dediniz, aşağı kaydırıp make payment deyince tiki işaretlediniz ve buy token now dediniz. Yani tokenları talep et dediniz ve tıkladınız. Daha sonrasında ise arkadaşlar karşınıza bir cüzdan adresi geliyor. Cüzdan adresi bu şekilde, buradan copy address deyip bu adresi kopyalıyorsunuz. Daha sonra kullandığınız borsaya ya da soğuk cüzdana giderek bu cüzdan adresine USDT TRC20 bazında gönderim sağlıyorsunuz arkadaşlar ve hesabınıza 2 ila 20 dakika içerisinde DGV tokenlar geliyor. Geldikten sonra ne yapacağız hocam? Bu tokenlar arkadaşlar listelendiğinde listelenen borsaya transfer edeceğiz. Listelenen borsada da ön satışta uygun almış olduğumuz tokenları listelenmiş fiyatına satacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada bunun haricinde ön satışa katıldığınız bu token'dan ve Ana sayfaya DGV tokenlarınız düştü. Dediğim gibi ondan sonrasında arkadaşlar listelenmesini bekleyeceğiz. Şöyle söyleyeyim. Telegram'larını takibe alın. Official channel'ı var. Bir de güzel yanı arkadaşlar community'si var. Yani sohbet edebildiğiniz DIGIVOLT DGV token satın alanlarla birlikte sohbet edebildiğiniz bir community var. Yani Telegram channel'ları var arkadaşlar. Twitter'larında da şu şekilde 6000'e yakın takipçileri var ve artıyor da bu rakam. Misyonları, vizyonları gayet iyi. Çoğu insan projeleri herkes onlardan bahsetmeye başladıktan sonra keşfeder demiş. Enerji odaklı blok zinciri diyor. Enerjiye çok önem veriyorlar ki bunu zaten şu şekilde arkadaşlar göstereceğim. Enerji odaklı, temiz enerji odaklı bir blok zincir kuruyorlar. Temiz enerji, daha akıllı ekonomi ve güneş ve rüzgar enerjisini gerçek değere dönüştürüyorlar. Burada e-posta adresleri, destek digivolt.ai'ları var. Güvenilir kişilerde 9473 kullanıcıya sahipler. Yani temiz enerji eşittir blok zincir diyebiliriz arkadaşlar misyonlarına ve vizyonlarına. Burada da detayları görebilirsiniz. Yine burada proje yöneticisi Neovance görünüyor. Aşağıda haberler var arkadaşlar belli başlı. Yine destek kısmı da burada Telegram, Twitter'larında görebiliyorsunuz. Videoda bahsedilenleri de tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değil. Sağ altta bu arada bir asistan var. AI asistan, anlamadıklarınızı merak ettiklerinizde sorabiliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.